Herkese merhabalar. Virginia Woolf'tan missus Dalloway'i okuyoruz. Bugün sayfa yüz altmış dört ile yüz yetmiş altının arasını okuyacağız. Başlayabiliriz. Neredeyse otuz yılı bulan uzun arkadaşlıklarını gözden geçirince Clarissa'nın tezinin şimdiye kadar geçerli olduğunu görüyordu. Buluşmalarının kısa, kesik, çoğunlukla da acı dolu olduğu, araya kendisinin ülke dışında oluşları ve kesintiler de girdiği düşünülürse bu buluşmaların onun hayatı üzerindeki etkileri ölçülemeyecek boyuttaydı. Örneğin bu sabah tam Clarissa ile konuşmaya başlayacakken Elizabeth girmişti içeri. Güzel, sessiz, uzun bacaklı bir tay gibi. Bütün bu olayın gizemli bir yanı vardı. Elinize keskin, kuvvetli, rahatsız edici bir tohum veriliyordu. Gerçek buluşma. Çoğunlukla son derece ızdıraplıdır. Ama ayrılıkta, hiç akla gelmeyecek yerlerde goncalanır, açılır, kokusunu yayar. Dokunmanıza, tadına bakmanıza, çevrenize bakınmanıza, onca yıl kaybolduktan sonra onu bütünüyle hissetmenize ve anlamanıza izin verir. Clarissa böyle gelmişti Peter'ın aklına. Gemide, Himalayalarda. En tuhaf şeyler aklına getirmişti onu. Sally Seton da o yüce gönüllü, meraklı, ördekte mavi ortancalığı görünce Peter'ı düşünmüştü ha. Tanıdığı insanlar arasında onu Clarissa kadar etkileyen olmamıştı. Ve hep böyle kendisi istemeden gelirdi gözünün önüne. Sakin hanımefendi gibi, eleştiren ya da büyüleyici, romantik, tarlaları ya da İngiltere'deki hasatları çağrıştırarak. Onu en çok kent dışında görürdü. Londra'da değil. Burton'da peş peşe yaşanan olaylar. Oteline varmıştı. Kırmızı koltuklarla kanepelerin, sivri yapraklı, kurumuş görünümlü bitkilerin doldurduğu holü geçti. Anahtarlarını askıdan aldı. Genç hanım ona mektuplarını verdi. Yukarı çıktı. Clarissa'yı en çok Burton'da görürdü. Yaz sonunda. Orada bir hafta kaldığında, hatta iki hafta. O günlerde usul öyleydi. Önce bir tepenin üzerinde dururdu Clarissa. Elleriyle saçlarını korur, mantosu rüzgarda dalgalanır, eliyle bir yeri işaret edip onlara seslenirdi. Aşağıda Svern'i gördüm derdi.
Ya da bir korulukta çay suyu kaynatırdı. Eli işe yatkın değildi. Duman kıvrılıp bükülür, suratlarına savrulurdu. Küçük pembe yüzü dumanın gerisinden görünürdü. Onların gidişini izlemek üzere kulübesinin kapısına çıkan yaşlı bir kadından su isterdi. O ikisi hep yürürlerdi. Ötekiler arabayla giderlerdi. Arabayla gitmek sıkardı Clarissa'yı. Hiçbir hayvandan hoşlanmazdı, o köpek dışında. Yollarda kilometrelerce yürürlerdi. Yönünü tayin etmek için duraklar, geri dönerken Peter'ın önüne düşüp kırlardan geçirirdi onu. Hep tartışırlardı. Şiir hakkında, insanlar hakkında, siyaset hakkında. O günlerde bir radikallerdendi Clarissa. Konuşurlardı. Clarissa durmadıkça, manzarayı ya da bir ağacı görüp bağırmadıkça hiçbir şeyin farkına varmazlardı. Peter'ı da bakmaya zorlardı. Ve devam ederlerdi böylece. Anızlı tarlaların arasından geçerlerdi. Clarissa önden giderdi. Elinde halası için kopardığı bir çiçekle. Ne kadar narin olsa da yürümekten yorulmazdı. Hava kararırken Burton'a varırlardı. Sonra akşam yemeğinin ardından yaşlı Breitkopf piyanonun kapağını kaldırır, sesi olmasa da şarkı söylerdi. Koltuklara gömülürlerdi. Gülmemeye çalışırlardı. Ama bunu asla başaramaz, kahkahalara boğulurlardı. Nedensizce gülerlerdi. Breitkoff'un görmesini istemezlerdi. Ve sonra sabahleyin evin önünde salına salına cilveleşirlerdi. Ah, ondan mektup gelmişti. Bu mavi zarf. Clarissa'nın el yazısıydı bu. Ve okumak zorundaydı onu. Acı çekeceği o buluşmalardan biri daha geliyordu işte. Onun mektubunu okumak hiç mi hiç kolay değildi. Seni görmek harikaydı. Bunu söylemeliyim. Hepsi bu kadar. Ama Peter alt üst olmuştu. Öfkelendi. Clarissa'nın bunu yazmamış olmasını isterdi. Bütün o düşüncelerin arkasından Peter'ı dürtüklemişti sanki. Neden onu rahat bırakmıyordu Clarissa? Ne de olsa Dalloway ile evlenmişti. Bunca yıldır da onunla mutlu bir hayat sürmüştü. Bu oteller insanı avutmuyor, hem de hiç. O kancalara kim bilir kaç kişi şapkasını asmıştır. Hatta düşünürsen sinekler bile başka insanların burunlarına da konmuştur. Yüzüne çarpan temizliğe gelince temizlik değildi bu. Çıplaklıktı, soğukluktu. Olması gereken bir şeydi.
Sanki sevimsiz bir kadın yönetici gün ağarırken ortalığı kolaçan etmiş, sağı solu koklamış, bakmış. Bir sonraki konuk tertemiz bir tabakta sunulacak bir et parçasıymış gibi soğuktan burunları morarmış hizmetçilere sıkıca temizlik yaptırmıştı. Uyumak için bir yatak, oturmak için bir koltuk, dişleri fırçalamak ve tıraş olmak için bir lavabo, bir ayna, kitaplar, mektuplar, sabahlık, at kılı gibi incecik, birbiriyle uyumsuz, saygısız bir kişinin üzerine salıverilmişlerdi. Bütün bunları görmesini sağlayan da Clarissa'nın mektubu olmuştu. Seni görmek harikaydı, bunu söylemeliyim. Kağıdı katladı. Öylece itti. Hiçbir kuvvet onu tekrar okutamazdı Peter'a. O mektup sabahın altısında elinde olduğuna göre demek ki yanından ayrılır ayrılmaz Clarissa oturup yazmıştı onu. Pulunu yapıştırmıştı. Biriyle postaneye göndermiş olmalıydı. Tam da ondan beklenen bir şeydi. Herkesin dediği gibi. Ziyareti Clarissa'yı tedirgin etmişti. Epeyce duygulanmıştı. Peter elini öptüğünde bir an için pişmanlık duymuş, hatta onu kıskanmıştı. Peter'ın söylediği bir şeyi hatırlamış olmalıydı. Öyle göründüğünü fark etmişti Peter. Belki de onun evlenirsek dünyayı nasıl da değiştiririz dediğini hatırlamıştı. Oysa buydu olacaklar. Orta yaştı. Sıradanlıktı. Sonra o yılmaz enerjisiyle bütün bunları bir kenara bırakmaya zorlamıştı kendini Clarissa. Hayata öyle bir iple bağlıydı ki, onunki gibi sağlam, dayanıklı, engelleri aşma gücüne sahip ve insanı başarıya götürenini Peter o güne dek hiç görmemişti. Evet, ama Peter odadan çıkar çıkmaz tepkisini gösterecekti Clarissa. Peter'a çok acıyacaktı. Onun hoşuna gidecek ne yapabileceğini düşünecekti. En önemli şeyi bulamazdı. Clarissa'nın gözlerinden yaşlar akarak çalışma masasının başına gittiğini, az önce okuduğu şu satırı aceleyle yazdığını görür gibiydi. Seni görmek harikaydı. Ve yürekten söylüyordu bunu. Peter Walsh ayakkabılarının bağcıklarını çözmüştü. Ama evlilikleri başarılı olamazdı. Her şeye rağmen öteki şey çok daha doğaldı. Tuhaftı, doğruydu. Pek çok kişi hissetmişti bunu. İşlerini gereği gibi yürüten, yeterince başarılı olan Peter Walsh'tan hoşlanırdı insanlar. Ama biraz kaçık olduğunu düşünürlerdi. Hava atardı. Saçları ağarmasına rağmen halinden hoşnut görünmesi, kendini ağırdan alması tuhaftı aslında.
Kadınlar bu yüzden çekici buluyorlardı onu. Tam anlamıyla erkeksi görünmemesi hoşlarına gidiyordu. Alışılmadık ya da alışılmadık bir yanı vardı nedense. Belki de kitap kurdu olmasındandı. Evinize gelip de masada duran kitabı eline almadığı görülmemişti. Şimdi de ayakkabılarının bağcıkları yerde sürünüyorken kitap okuyordu. Ya da bir centilmen olmasından. Ki bu da kendini piposunun küllerini silkeleme tarzında ve kadınlara davranışında gösteriyordu. Yarım akıllı bir kızın onu kolaylıkla parmağın ucunda oynatması da hem çok hoştu hem de çok gülünç. Ama kızın kendi sorunuydu bu. Gerçi yumuşak başlı biriydi. Neşeli ve terbiyeliydi. Onunla birlikte olmaktan hoşlanırdı insanlar. Ama bu da bir yere kadardı. Bir şey demişti Clarissa. Yo yo, ne demek istediğini anlamıştı Peter. Buna tahammül etmeyecekti. Hayır hayır. Erkeklerin yaptığı şakalara katılır, bağırır, gülmekten yerlere yatardı. Hint yemeklerinden iyi anlardı. Erkek de o. Ama mutlaka saygı gösterilmesi gerekmezdi ona. Bu da bir lütuftu. Örneğin Albay Simmons gibi değildi, hem de hiç değil diye düşünürdü. İki küçük çocuğuna rağmen o ikisini karşılaştırıp duran Daisy. Ayakkabılarını çekip çıkardı. Ceplerini boşalttı. Çakısıyla birlikte Daisy'nin verandada çekilmiş bir fotoğrafı da çıktı. Baştan aşağıya beyazlar giymiş Daisy, kucağında bir Fox Terrier, çok sevimli, çok esmer. Onun en iyi fotoğrafıydı gördüğü. Ne de olsa çok doğal gelmişti her şey. Clarissa ile olandan çok daha doğal. Dırdırtısız, sıkıntısız, telaşsız. Kılı kırk yarmaksızın. Kendini akıntıya bırakmıştı. Verandadaki esmer, hayran olunacak güzellikteki genç kız onun sesini duyabiliyordu. Elbette diye bağırıyordu. İhtiyat nedir bilmezdi. Ona doğru koşarken elbette istediğin her şeyi veririm sana. Kim bakarsa baksındı. Oysa sadece yirmi dört yaşındaydı ve iki çocuğu vardı. Bak şu işe. Bu yaşta başını belaya sokmuştu işte. Geceleyin uyandığında iyice bastırıyordu bu düşünce. Varsayalım ki evlendiler. Kendisi açısından iyi olurdu. Ama ya Daisy'nin açısından? İçini döktüğü, iyi huylu, ağzı sıkı Missus Burgess, görünürde avukatlarla görüşmek üzere İngiltere'ye gitmesinin, Daisy'nin durumunu yeniden değerlendirmesine, gözden geçirmesine yarayabileceğini düşünmüştü.
Sorun Daisy'nin konumu demişti missus Burgess. Toplumun koyduğu engeldi. Çocuklarından vazgeçmesiydi. Çok geçmeden dul kalabilirdi. Kenar mahallelerde dolaşırdı ya da daha büyük olasılıkla kişiliğini yitirirdi. Bu tür kadınların aşırı boyanarak neye döndüğünü bilirsiniz demişti missus Burgess. Ama Peter Walsh bütün bunları kulak ardı etmişti. Henüz ölmeye niyeti yoktu. Ne olursa olsun Daisy sorununu kendi halletmeli, kendi kararını kendi vermeli diye düşündü. Çoraplı ayaklarıyla odada dolaşırken. Smoking gömleğine çeki düzen verdi. Çünkü Clarissa'nın davetine gidebilirdi. Ya da kabarelerden birine. Ya da odasından çıkmaz. Oxford'dayken tanıdığı bir adamın yazdığı ilginç bir kitabı okurdu. Emekli olunca kendisi de aynısını yapacaktı. Kitap yazacaktı. Oxford'a gidip kitaplıkta araştırma yapacaktı. O esmer, tapılası güzellikteki kız nafile koştu terasın ucuna. Elini nafile salladı. İnsanların ne dediğini hiç umursamadığını nafile haykırdı. Dünyalara bedel saydığı adam, tam bir beyefendi olan, büyüleyici, seçkin adam, yaşın hiçbir önemi yoktu. İşte buradaydı. Bloomsbury'deki bir otel odasında çoraplı ayaklarıyla dolaşıyor, tıraş oluyor, yıkanıyor, bardakları eline alıp tıraş bıçağını bir yana bırakırken kitaplıkta araştırma yapmaya devam ediyor. İlgisini çeken konuları inceliyordu. Önüne çıkanla sohbet edecekti. Öğle yemeği saatlerine boş verecek, verdiği randevuları kaçıracaktı. Daisy ondan bir öpücük istediğinde olay çıkaracak, kendisinden bekleneni yerine getirmeyecekti. Oysa gerçekten çok düşkündü Daisy'ye. Kısacası missus Burgess'ın da dediği gibi Daisy'nin onu unutması daha iyi olabilirdi. Ya da bin dokuz yüz yirmi iki Ağustos'undaki haliyle hatırlaması. Arka koltuğa gömülüp kollarını uzatan ve ne olursa olsun yaparım, yaparım, yaparım diye haykıran Daisy'yi taşıyan at arabası uzaklaşırken alacakaranlıkta kavşakta duran ve gitgide görünmez olan biri gibi hatırlaması. İnsanların ne düşündüğünü hiç bilemezdi Peter Walsh. Dikkatini toplaması gitgide güçleşiyordu. Kendini kaptırıyor. Kendi meselelerine dalıyordu. Kah somurtuyor, kah neşeleniyordu.
Dayanağı kadınlar oluyordu. Dalgındı, huysuzdu. Clarissa'nın onlara neden kalacak bir yer bulamadığını, Daisy'ye neden iyi davranamayacağını, neden kimseyle tartışmayacağını anlamakta güçlük çekiyordu. O zaman da o ne yapardı? Canının istediğini yapar. O anda gerçekten de bir takım anahtarları, kağıtları ayırmakla meşguldü. Keyfince davranır. İsterse yalnız kalır. Kısacası kendine yeterdi. Ama elbette onun kadar başkalarına bağımlı biri de yoktu. Ceketini ilikledi. Kabahat kendisindeydi. Sigara odalarından uzak kalamıyordu. Albaylardan, golften, bir içten hoşlanıyordu. Ve en önemlisi kadınların yanında olmaktan hoşlanıyordu. Onların zarif arkadaşlıklarına, sadakatlerine, pervasızlıklarına ve sevme yeteneklerine öyle hayrandı ki, insan hayatının üstünde açan harika bir çiçek gibi görüyordu o sevme yetisini. Ama yine de başlangıç çizgisine ulaşamazdı. Dolanıp dururdu her şeyin çevresinde ve boyun eğip bağlı kalmaktan çabucak bıkar. Aşk da çeşitlilik arardı. Ama Daisy bir başkasına aşık olsaydı öfkeden köpürürdü, köpürürdü. Çünkü kıskançtı. Tabiatı gereği kontrol edemezdi kıskançlığını. Acı çekerdi. Ama neredeydi şu çakı? Saati, mühürleri, not defteri ve tekrar okumak istemediği ama düşünmekten hoşlandığı Clarissa'nın mektubu neredeydi? Ya Daisy'nin fotoğrafı? Şimdi de akşam yemeği. Yemekteydiler. Vazoların çevresindeki küçük masalarda oturuyorlardı. Kimi akşam için giyinmişti, kimi de gündelik kıyafetleydi. Şallarını ve çantalarını yanlarına koymuşlardı. Göstermelik bir rahatlık havası vardı üzerlerinde. Çünkü bu kadar çeşitli şey yemeye alışık değillerdi. Güvenliydiler. Çünkü yemeğin parasını ödeyecek durumdaydılar. Yorgundular. Çünkü bütün gün Londra'da koşturup alışveriş etmişlerdi. Görülecek yerlere gitmişlerdi. İçeri giren bağ çerçeveli gözlüklü beyefendileri doğal bir merakla tepeden tırnağa süzüyorlardı. İyi huyluydular. Tarife vermek ya da yararlı bilgiler sunmak gibi küçük hizmetlerde bulunmaktan memnun oluyorlardı. Sadece bir doğum yeri ya da ortak tanıdıklar bile olsa bir biçimde insanlarla bağlantı kurma arzusuyla yanıp tutuşuyorlardı.
Kaçamak bakışlar, tuhaf suskunluklar ve ansızın uzaklaşıp geri çekilerek aile arasında şakalaşmalar. mister Walsh içeri girip perdenin yakınındaki küçük masaya oturduğunda onlar da yemekteydiler. Bir şey söylememişti. Yalnız olduğu için sadece garsonla konuşulabilirdi. Yemektekilerin saygısını menüye göz atarken, bir şarabı işaret ederken, masaya yanaşırken, yemeğe oburca değil, ağır başlıkla yaklaşırken gösterdiği tavırla kazanmıştı. Yemek boyunca bu saygı ifade edilmemiş olsa da mister Walsh'un yemeğin sonunda Bartlett armutları dediği duyulduğunda Morris'lerin oturduğu masada birden açığa vuruldu. mister Walsh'un neden böyle sert ama ölçülü bir sesle sahip olduğu hakkı savunan bir eğitimci gibi konuştuğunu ne Charles Morris anladı ne de babası. Ne Miss Ellen ne de missus Morris. Ama masasında tek başına oturan Peter Walsh, Bartlett armutları dediğinde hakkı olan bir talepte bulunurken salondakilerin desteğine güvendiğini, kendilerinin de hemen sahiplendiği bir amacın savunucusu olduğunu hissettiler. Onun gözlerine sempatiyle baktılar. Aynı anda sigara salonuna girdiklerinde aralarında küçük bir sohbet kaçınılmaz oldu. Havadan sudan konuştular. Londra'nın ne kadar kalabalık olduğundan, otuz yılda değiştiğinden, mister Morris'in Liverpool'u yeğlediğinden, missus Morris'in Westminster'daki çiçek sergisine gittiğinden ve hepsinin Galler Prensi'ni görmüş olduğundan filan. Yine de diye düşündü Peter Walsh, dünyada bu Morris'ler gibi bir aile yoktur. Kesinlikle yoktur. Birbirleriyle ilişkileri kusursuz. Yüksek tabakayı umursadıkları yok. Canları neyi isterse ondan hoşlanıyorlar. Ellen aile işine hazırlanıyormuş. Oğlu Leeds'te burs kazanmış. Yaşlı hanımefendinin de evde üç çocuğu daha varmış. İki tane otomobilleri varmış. Ama mister Morris hala pazar günleri ayakkabılarını onarıyormuş. Harika. Gerçekten harika diye düşündü Peter Walsh. Tüylü, kırmızı koltukların ve kül tablolarının arasında elindeki içki kadehiyle hafifçe öne arkaya sallanarak halinden pek hoşnuttu. Çünkü Morris'ler ondan hoşlanmışlardı. Evet, Bartlett armutları diyen bir adamdan hoşlanmışlardı. Kendisinden hoşlandıklarını hissediyordu.
Clarissa'nın davetine gidecekti. Morris'ler ayrıldılar yanından ama yine görüşeceklerdi. Clarissa'nın davetine gidecekti. Çünkü beceriksiz muhafazakarların Hindistan'da neler yaptıklarını Richard'a sormak istiyordu. Bakalım neler oluyordu. Hem müzik de vardır. Evet ya, bir sürü de dedikodu. Çünkü ruhlarımız böyle aslında diye düşündü. Benliğimiz. Balıklar gibi derin sularda yaşar. Karanlıklarda dev otların gövdelerinin arasından geçer. Güneşin yer yer ışıttığı yerlerde kendine yol açarak soğuk, derin, anlaşılmaz bir loşluğun içine daldıkça dalar. Birden yüzeye fırlar. Rüzgarın kırıştırdığı dalgaların üstünde oynaşır. Yani sürtünmek, değmek, canlanıp dedikodu etmek ihtiyacı içindedir. Hükümetin Hindistan konusundaki düşüncesi neydi acaba? Richard Dalloway bunu bilirdi. Çok sıcak bir geceydi. Gazete satan çocuklar da kocaman kırmızı harflerle bir sıcak dalgasının geldiğini bildiren gazeteler taşıyarak yürüyorlardı. Bu yüzden otellerin merdivenlerine hasır koltuklar yerleştirildi. Kayıtsız beyefendiler orada oturup içkilerini yudumladılar, sigara içtiler. Peter Walsh da orada oturdu. Sanki gün, Londra günü o anda başlıyordu. Basma elbisesiyle beyaz önlüğünü çıkarıp mavilerini giymeye, incilerini takmaya hazırlanan bir kadın gibi değişti gün. Kumaşı attı. Tüllere büründü. Akşama dönüştü. İç eteğini çıkarıp yere bırakınca rahat bir soluk alan bir kadın gibi gün de tozundan, sıcağından, renginden sıyrıldı. Trafik seyreldi. Çınlayarak yerlerinden fırlayan otomobiller yük kamyonlarının yerini aldılar. Meydanlardaki sık bitkilerin arasında yer yer parlak bir ışık göründü. Çekiliyorum der gibiydi akşam. Burçların ve tümseklerin, otellerin, evlerin ve sıra sıra mağazaların üstünde solup silinirken. Soluyorum diye başlıyordu, yok oluyorum. Ama Londra bunu duymak bile istemiyordu. Süngülerini göğe yükseltiyor, akşamı olduğu yere mıhlıyor, şenliğine katılmaya zorluyordu onu. Peter Walsh'un İngiltere'ye son gelişinden beri mister Willett'ın yaz dönemi büyük devrimi gerçekleşmişti. Akşamların böyle uzaması yeniydi Peter için. İnsana hayat veriyordu.
Gençler ellerinde evrak çantalarıyla, sonunda serbest kalmanın verdiği mutlulukla, bu ünlü kaldırıma ayak basmaktan sessizce gurur duyarak da geçerken, ucuz, gösterişli de deseniz bir neşe, bir coşku yayılıyordu yüzlerine. İyi de giyiniyorlardı. Pembe çoraplar, güzel ayakkabılar. Sinemada iki saat geçireceklerdi. Sarı, mavi akşam ışığı onların hatlarını keskinleştiriyor, zarifleştiriyordu. Ve meydandaki yapraklarda batık bir kentin bitkileri kızıllı morlu parlıyordu. Deniz suyuna bastırılmış gibiydiler. Güzellik şaşırtmıştı Peter Walsh'u. Moral de veriyordu insana. Ülkeye geri dönen Hint İngilizler, bu türden pek çok insan tanırdı. Oriental Kulüp'te dünyanın nasıl enkaza dönüştüğünün hesabını aksi aksi tutarken kendisi işte buradaydı. Her zamanki gibi gencecikti. Yaşadıkları yaz günleri için gençleri kıskanıyordu. Kendi gençliğinde yerinden kıpırdatılmaz gibi görünen o piramidimsi kütledeki kaymayı bir kızın sözlerinden, bir hizmetçinin kahkahasından seziyordu. Somut değil, soyut şeylerden. Bu kütle hepsinin tepesine binmişti. Onları bastırıp ezmişti. Özellikle de kadınları. Tıpkı Clarissa'nın, Helena halasının akşam yemeğinden sonra lambanın altında otururken gri kurutma kağıtlarının arasına koyup üstüne de Littri'nin sözlüğünü yerleştirip bastırdığı çiçekler gibi. Artık hayatta değildi halası. Clarissa sözünü etmişti onun. Bir gözünün artık görmediğini söylemişti. Yaşlı Miss Perry'nin cama dönüşmesi ne de uygun görünmüştü. Doğanın şaheserlerinden biriydi bu. Hava dona çektiğinde tüneyine tutulmuş bir kuş gibi ölecekti. Başka bir çağa aitti halası. Ama öyle eksiksiz, öyle bütündü ki bu maceralı, upuzun yolculuğun, bu bitmek bilmeyen hayatın, geçmişte kalmış bir evresini işaret eden bir deniz feneri gibi bembeyaz, görkemli dikilip duracaktı ufukta. Bir gazete alıp Surrey Yorkshire maçının ne olduğunu okuyabilmek için cebinden bozuk para aradı. Milyonlarca kez uzatmıştı o bozuk parayı. Surrey yine kazanmıştı. Ama kriket sadece bir oyun değildi. Kriket önemliydi. Kriket hakkında yazılanları okumadan duramıyordu. Önce son dakika haberlerinden maçın sonucunu okudu. Sonra sıcak havayla ilgili haberi. Sonra bir cinayet haberini. Kimi şeyleri milyonlarca kez yapmak onlara zenginlik katıyordu. Yüzeylerini aşındırıyor olsa da. Geçmiş zenginlik katardı insana. Deneyim de.
Bir iki kişiyle ilgilenmiş olmak da. Böylece gençlerde bulunmayan bir güce ulaşıyordu insan. Kestirmeden gidiyor, canının istediğini yapıyordu. İnsanların ne dediğini umursamıyor, fazla bir beklentiye kapılmadan yaşama gücüne sahip oluyordu. Gazetesini masada bırakıp kalktı. Ki aslında kendi açısından da bu tamamıyla doğru değildi. Bu gece değildi. Çünkü bir partiye gitmeye hazırlanıyordu. Bu yaşta az sonra bir deneyim yaşayacağı inancıyla. Ama hangi deneyim? Bir güzellik yaşayacaktı. Gözle görülen kaba saba bir güzellik değil. Saf ve basit güzellik değildi. Bedford Palace'ın Russell Meydanı'na açılışı. Düzlüktü, boşluktu elbette. Bir geçidin ahengiydi. Ama aynı zamanda ışık pencerelerdi. Bir piyano, bir gramofon sesiydi. Perdesiz, açık bırakılan pencereden masaların çevresinde oturan grupları, yavaş yavaş dolaşan gençleri, sohbet eden erkeklerle kadınları, tembelce etrafa bakan hizmetçileri, üst katlardaki pencere pervazlarında kuruyan çorapları, bir papağanı, birkaç bitkiyi görünce ara sıra kendini hissettiren gizli bir zevk verme duygusuydu. Çekiciydi, gizemliydi, sonsuz bir zenginlikteydi bu hayat. Taksilerin hızla dönüp durduğu geniş meydana dolaşan çiftler vardı. Cilveleşiyorlardı, birbirlerine sarılıyorlardı. Bir ağacın altına sığınıyorlardı. Çok dokunaklı bir görünümdü bu. Öyle sessiz, öyle dalgındılar ki insan önlerinden sanki gizli bir töreni rahatsız edecekmiş, kutsallığı bozacakmış gibi ihtiyatla, çekinerek geçiyordu. İlginçti bu. Sonra da ışıkların ve parıltının içine yürünüyordu. İnce pardösüsünün önü açılmıştı. Anlatılmaz bir duyarlılıkla yürüdü. Hafifçe öne eğildi. Tökezledi. Elleri arkasındaydı. Gözlerinde hala şahin bakışıyla Londra'da Westminster'a doğru çevreyi gözlemleyerek seke seke ilerledi.